Projemize öğrencilerimizi davet etmek için öncelikle üyeler alanına tıklıyoruz. Üyeleri davet ete tıklıyoruz. Açılan ekranda öğrencileri seçiyoruz. Projede ilk defa yer alacak öğrencilerimiz için sağ tarafta yer alan yeni öğrenciler alanına öğrencimizin ad ve soyadını yazmamız gerekiyor. E-güvenlik sebebiyle öğrencimizin soyadını açık bir şekilde yazmamamız gerekiyor. Öğrencimizin soyadının baş harfi yazılabilir. Projeye danışmanlık yapan öğretmenimizin adı yazılabilir. Projede yer alan okulun adı yer alabilir ya da proje üyeleriyle bir anket yapılarak soyadı alanına ne yazılacağı belirlenebilir. Ad ve soyad alanını doldurduktan sonra doğrula diyoruz. Davet ettiğimiz öğrencimizin kullanıcı adı volkan.bilsem olarak oluşturuldu. Şimdi öğrencimize bir görev seçip daha sonra şifresini atadığımızda davet et dedikten sonra işlemi tamamlamış olacağız. Şifremizi oluştururken şifremizin 8 karakterden oluşması ve içerisinde bir adet numara yer alması gerekiyor. Şifremizi yazdıktan sonra davet et alanına tıklıyoruz. Öğrencimiz başarılı bir şekilde kaydedildi. Davet edilen öğrencimizi üyeler alanında öğrenciler kısmına tıklayıp görebiliriz. Öğrencimize atamış olduğumuz şifreyi unutursak kalem simgesine tıklayıp tekrar yeniden şifreyi yazıp teslim et dediğimizde şifresini yenilemiş oluruz. Öğrencilerimizin kullanıcı isimlerini unuttuysak ya da bir yere not almadıysak burada davet edilen öğrencileri dışa aktara tıklamamız gerekiyor. Açılan Excel tablosundan öğrencimizin kullanıcı adına, davet edildiği tarihe ve sistemde silinip silinmediğine bakabiliyoruz.
Öğrencilerimiz bu kullanıcı adı ve şifrelerle sisteme TwinSpace üzerinden giriş yapacaklardır. Öğrencilerimizin burada yer alan profil resimlerini değiştirip kendi resimlerini eklemeleri projeyi sahiplendiklerini gösterir. Ancak burada yine e-güvenlik sebebiyle direkt fotoğraflarını yüklemek yerine oluşturulan bir avatarı yüklemeleri tavsiye edilir. Ve burada özellikle ortaokul ve lise grubu öğrencileri için projede aktif yer aldıklarını göstermeleri açısından sisteme girmiş oldukları son erişim tarihi yazar.